Abi?
Aha,
Yok yok. Kim hayır der yani buraya?
Vallahi kimse.
Soruyorum abi mantıken. Kimsenin gıkı çıkmaz yani.
Orada Şinasi'yi de anlayamadım.
Zaten özeller aslında en Hak eden tayfa.
Şinasi için de geçerli. Şinasi buraya koymuşsun, buraya koymuşsun.
Evet, tabii, Hiçbir şey olmaz.
Her bütün kategorilere uyuyor. Eyvallah. İtiraz olan var mı? Bulunduğum yerden memnun değilim diyen. Çünkü bunu gönder E-Devlet'e gireceğiz bunu. <laughs> Bunu böyle göndereceğiz. Dosyayı göndereceğiz bunu.
Ben yatağa geçiş yaparım ya abi, sıkıntı yok ha. Yani bir şey olmaz.
Tam olarak nereye?
Değil, ben yatağa geçiş için çalışacağım.
Ha, geleceksin yani, sen bizim yanımıza geleceksin.
Ben en büyük malı nasıl oynayabilirim? En büyük mala nasıl çıkabiliriz abi terfi etmek için? Ne yapmak lazım? Düz maldan.
Yeteneğin hamurunda olması lazım o.
Bir şey yapmadan çıkarsın sen Şinasi.
Tabii.
E, öyleyse o zaman benim en büyük malda olmam lazım.
Sen ama senin skill'leri yanlış verdik. Sen düz maldan gerizekalı mal olabiliyorsun en fazla.
<laughs>
Sana bir skill sıfırlayıp <laughs> senin potansiyel maldan geri başlayıp yarım mal oradan öyle ilerletmemiz lazım. <laughs>